Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle prompt komutunun kullanımından ve parseInt komutunun kullanımından bahsedeceğiz. Şimdi bunlar nelermiş? Ufak ufak göz atalım. Geçen dersimizde şuradaki değişkenlerden bahsetmiştik. Değişkenlerle alakalı ufak bir noktayı atladık sanırım. Bahsettiysek de tekrar etmiş olalım. Değişkenler büyük küçük harfe de duyarlıdır arkadaşlar. Mesela şuradaki değişkeni şöyle sayı diye tanımladıysam ben burada. Şurada alert sayı diye bu şekilde çalıştırmaya çalıştığımda bana hata verecek. Şurada da yine büyük harfle belirtmem lazım bunu. Büyük ve küçük harfe duyarlı. Şimdi şu değişkenlerimiz neydi bizim? Kısa kısa tekrar hatırlayalım. Mesela diyordum ki var sayı eşittir 10 diyordum mesela. Ya da diyordum ki var isim eşittir ne diyorduk? Celal diyorduk mesela. Şimdi burada şu metinsel bir ifade, string bir ifade diyoruz biz buna. Şu da sayısal bir ifade, integer ya da number türünden bir ifadeymiş gibi düşünebilirsiniz. Şimdi yani integer ya da number dediğimiz şeyler sayısal ifadeler olduğu anlamına geliyor programlama dilinde. Bir string bir ifade olarak bir değişken tanımlayabiliyoruz. Sayısal bir ifade olarak değişken tanımlayabiliyoruz. Ya da true false'larla da bir değişken tanımlayabiliyoruz. Buna da boolean deniyor. Şuraya yanlarına açıklama satırı ekleyerek bu değişken türlerinden bahsedelim. Şimdi şu number ya da integer türünden bir değişken tanımlama şekli. Şu iki tane slash arkadaşlar yorum satırı anlamına geliyor. Şurada yazmış olduğum komutların artık bu programın içinde hiçbir anlamı yok. Kendime ya da bir başkasıyla, başka bir programcıyla çalışıyorsam bir başka birine küçük notlar bırakmak için kullandığım şeyler. Şu sağa yatık olan slashlar. Zaten renk yeşile dönüyor. Buradan anlarsınız. Bunlar birer açıklama satırı oluyor. Şimdi bu şekilde tanımlayabiliyoruz. Bu da string bir ifade oluyor. Bir de boolean değişken türleri var arkadaşlar. Sadece true ya da false diyebiliyorsunuz. Mesela bunu ne gibi durumlarda kullanabilirsiniz? Örnek veriyorum. Çok klasiktir ehliyet uygulaması. İşte yaşı 18'den büyük mü küçük mü? True ya da false'tur. Ya büyüktür ya küçüktür. Bu boolean bir ifadedir. Ben buna basit olarak bool diyorum arkadaşlar. Ve true diye ya da false diye iki ayrı şekilde bunu da şu şekilde tanımlıyoruz. Bu üç şekilde değişkenleri tanımlayabiliyoruz. Biz bunların detayından ilerideki uygulamalarımızda, projelerimizde bol bol bahsedeceğiz. Şu an sadece fikir sahibi olmanız için bahsediyoruz bu konulardan. Belli bir altyapı oluşturabilmeniz adına. Yoksa çok fazla uygulamayla bunların üzerine değineceğiz. Şimdi hadi şu boolean'ı sallayalım, basitlerle devam edelim. Bir sayısal ifadeler var, bir metinsel ifadeler var. Ama bu ifadeleri şu an hep biz giriyoruz, programcı giriyor yani. Hani bu interaktif bir işti? Yani hani biz bu Kullanıcıyla web sitesi arasında karşılıklı bir etkileşime geçiriyorduk bu adamları. Şu an bunu yazan yine backendçi, programcı yazıyor yani bunu arka plandaki adam yazıyor. Kullanıcıyla bir alakası yok. İşte böyle durumlarda artık kullanıcıyı da işin içine sokmak için JavaScript'in kendine has bazı komutları var. Çok fazla kullanılmasa da örneklerde, eğitimde çok daha iyi anlaşılabilmesi için prompt diye bir komutu var arkadaşlar. Yani normalde biz bir sayfanın içindeki bir text box'tan mesela kullanıcıdan veri alırız ama prompt dediğimiz komut da şu işe yarıyor. Şöyle yazılıyor. Sayı prompt. Bir parantez açıyorsunuz. Şuraya kullanıcıya, yani şu promptu dediğimizde kullanıcının web sitesinde bir pencere açılacak ve pencerenin üstünde belli bir şeyler yazacak ve kullanıcının bir değer girmesini isteyecek bize. Bu girilen değeri de şu sayı isimli değişkene atacak. Mesela diyeceğiz ki lütfen bir sayı giriniz. Şimdi bak kullanıcı ne yapıyor? Hemen şurayı bir çalıştıralım. Şu anki haliyle bir çalıştıralım arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Bir tane açılır bir mesaj geldi ve bizim şurada yazmış olduğumuz değeri biz ne dedik? Lütfen bir sayı giriniz. Bu ibareyi de şurada bize gösterdi. Kullanıcı bir sayı girdi burada. 50 diye bir sayı girdi mesela. Tamam dedi. Daha sonra da sayfam açıldı. Bu girdiğimiz 50'ye ne oldu? Şu değişkene. Ben o 50 ile ilgili bir şey yap demedim ki. Ben sadece bir değişken oluştur sayı diye, kullanıcıdan bir değer girmesini iste ve bu değeri de bu değişkene ata dedim. Eğer şunu dersem document.write, mesela neyi yazdıracağım ben? Sayı isimli değişkeni. Şimdi ne yapacak? Şu JavaScript dersleri yazısının altında bize bu sayıyı da yazdıracak mesela. Nasıl olacak hemen kontrol edelim. Yeniliyorum sayfamı. Lütfen bir sayı gir. Girdim 50 diye. Bak artık girmiş olduğum değer burada görünüyor. Aynısını metinsel bir ifadede yapabilirim. Alt alta iki tane de yapabilirim. Mesela şunu diyelim. Var isim diyelim. Yine şu şekilde olacak. Prompt diyeceğim. Ve buraya diyeceğim ki işte lütfen adınızı giriniz. Daha sonra da geleceğim buraya. Document write. Yine yazdıralım yani burada. Document write. İşte neyi yazdıracağım ben? İsim isimli değişkeni yazdıracağım. Çalıştıralım bakalım. Bak bir sayı gir dedi. Girdik 50 diye. Şimdi bir de lütfen adınızı girin dedi. Girdik ismimizi Celal diye. Bak sayıyı da yazdırdı, ismi de yazdırdı. Yani prompt arkadaşlar şu kutucuğun açılmasını sağlıyor. Buradan kullanıcının bir değer girmesini sağlıyor. Ve bu girilen değeri bizim şurada belirttiğimiz değişkene atıyor. Prompt'un mantığı bu.
Umarım buraya kadar bir sorun yoktur. Varsa da yorum olarak yazabilirsiniz ya da mesaj olarak iletebilirsiniz bana. Şimdi prompt bu işe yarıyor. Mesela ne gibi şeylerde kullanıyorsunuz? Örnek verelim. Kullanıcı sayfaya girdi. Lütfen isminizi giriniz. İşte buraya Celal dedi. Hoş geldiniz Celal falan gibi şeyler yazdırabiliriz. Bunu ilerleyen süreçte daha text box'larla falan çok daha profesyonelce uygulamalarla yapacağız. Ama şu an bu işin temellerini böyle basit uygulamalarla atmak zorundayız. Onu yapalım mesela. Diyelim ki şu sayıya girmesin kullanıcı. Sadece bir tane isim girsin. Ne yaptık? Bak, isim diye bir değişken oluşturduk. Promptla kullanıcının girdiği ismi oraya atadık. Şuraya bir tırnak atarsınız. İşte hoş geldiniz. Bir boşluk bırakırsınız. Sonra da şuraya artı dersek eğer, mesela birden fazla değişken, birden fazla metin, bunları beraber yazdırabilmek için document write'ın içinde şu artıyı kullanmanız gerekiyor. Şu şekilde yazdırırsak ne olacak? Eleman geldi, sayfayı açtı. Lütfen adınızı giriniz. Celal dedik. Tamam. Hop. Celal dedik. Tamam dedik. Ne dedi bize? Hoş geldiniz Celal dedi. Bunun gibi uygulamalarda gerçekleştirebiliriz. Şimdi burada sorun yok. Devam edelim bakalım. Bu prompt demiş o. Bu prompt'un kullanımı arkadaşlar. Bu hazır bir fonksiyon, hazır bir komut olarak düşünebilirsiniz bunu. Eğitim için başlangıç seviyesindeki uygulamalarımızda bunu bol bol kullanacağız. Bu mantığı sakın unutmayalım, kaçırmayalım. Şimdi mesela prompt'la ne girebiliyorduk arkadaşlar? İsim girebiliyorduk. Bir de ne girebiliyoruz? Sayı da girebiliyoruz. Mesela şuraya lütfen sayı giriniz diyelim. Bir sayı daha atayalım mesela. Var sayı 2 eşittir prompt. Diyelim ki lütfen ikinci sayıyı giriniz diyelim. Şimdi kullanıcının iki tane sayı girmesini istiyorum, tamam mı? Daha sonra da geliyorum buraya. Diyorum ki document.write sayı 1 artı sayı 2 dedim. Bak ne dedim? Kullanıcı, hatta sayı 1 diye bir ibaremiz yok. Şunu sayı 1 yapalım, karışmasın. Kullanıcı bir sayı girdi. Bunu sayı 1 ibaresine atadık. Sayı 2 girdi. Sayı 2 değişkenine atadık. Sonra şurada ne olmasını bekliyoruz? Sayı 1 ile sayı 2'nin toplamını bize yazdırmasını bekliyoruz, değil mi? Çünkü iki tane sayı giriyor kullanıcı. Mantıken öyle. Yapalım bakalım. İlk sayım 5, ikinci sayım 4. İkisinin toplamı 54 mü? Değil. İkisinin toplamı burada bana 9 yazdırmalıydı. Bir de şunu deneyelim bakalım. A yazalım. Bir de B yazalım. Tamam diyelim. Bak AB'yi de böyle yazdırdı. Şimdi bunu niye yapıyor arkadaşlar? Bunu yapmasının sebebi, biz ne demiştik? Belli başlı ifadeler vardı.
Bir integer vardı. Bu sayısal bir ifadeydi. Bir de string vardı. Diğerlerinden daha sonra bahsedeceğiz. Şu integer ile string'in farkı şudur arkadaşlar. Bakın, integer üzerinde aritmetik işlemler yapılabilen. Nedir aritmetik işlemler? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi bu şekilde düşünebileceğiniz işlemleri yapabildiğimiz sayısal ifadelerdir. String ise üzerinde aritmetik işlem yapılmayan ifadelerdir. Bakın, illa sayıysa integer, yazıysa string demiyorum. Çoğunlukla yazıysa string'tir, sayıysa integer'dır. Ama şöyle düşünün. Bir kullanıcının TC kimlik numarasını girmesini istiyorsunuz. Siz hiç TC kimlik numarasının toplandığını gördünüz mü? İkimizin TC kimlik numarasını toplayalım, şöyle bir değer elde edelim gibi bir şey. Çok saçma bir mantık olur yani. O yüzden sayı ve metin olarak ifade etmiyorum. Diyorum ki çoğunlukla sayısal ifadeler integer'dır. Metinsel ifadeler string'tir. Bunun kesin olarak ayrılma yöntemi de şudur. Eğer üzerinde aritmetik işlem yapabiliyorsam integer'dır. Eğer yapamıyorsam string'tir arkadaşlar. Mesela şu elemanları artık integer bir ifade kullanıyorsam int'e çevirmem gerekiyor. O zaman diyeceğim ki parseInt diye hazır bir fonksiyonum var arkadaşlar. ParseInt fonksiyon. Bu fonksiyon şu işe yarıyor. Ben diyorum ki bak, biraz önce burada girilen ibareyi klavyeden bir değer girildiği için bu sayıları string olarak algılıyordu. Ve metinsel bir ifadeymiş gibi yazdırıyordu orada. İki tane sayıyı 5 ve 9'u toplarken yan yana koyup topluyordu. Ama şimdi ben diyorum ki bak, sayı 1 artık parseInt. Yani bunu int'e dönüştür. Neyi int'e dönüştürüyorum? Bak, promptla kullanıcının girdiği şu değeri, şu seçili alanı integer bir ifadeye dönüştür ve artık buraya öyle ata diyorum. Şuraya da aynısını yazalım. Diyelim ki parseInt prompt. Şuraya da gelelim, parantezimizi kapatalım. Bakın şimdi dedim ki kullanıcının girmiş olduğu ifadeyi integer yani aritmetik işlem yapılabilir sayısal bir ifadeye dönüştür ve bunu sayı 1 isimli değişkene ata. Yine kullanıcının şu girmiş olduğu ifadeyi integer bir değere dönüştür ve bunu sayı 2 isimli değişkene ata. Sayı 1 ve sayı 2'yi toplayarak yazdır. Şimdi bakalım karşımıza ne çıkacak? Sayfamızı yenileyelim. 5 dedim, tamam. 4 dedim, tamam. Bak şimdi kaç yazdırdı? 9. O zaman buradan neyi anlıyorum ben? Demek ki Burada sayısal ifadelerle işlem yapacaksam parseInt diye şu şekilde belirtip şu parantezin içine almak zorundayım. Yoksa kullanıcının karşıdan girdiği değerleri JavaScript string yani metinsel ifadeler olarak algılıyormuş. Bu çok önemli bir husus. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Başlangıç seviyesindeki uygulamalar için çok önemli ve işimize yarayacak bir bilgi. Bu dersi de burada sonlandıralım arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.